Sevgili seyirciler, Elazığ'da toplanan vergilerle giderlerin sadece %60'ı karşılanıyor. Geriye kalan %40'lık gider ise genel bütçeden verilen yardımlarla.
Elazığ kendisine yetemeyen bir il. Aldığı vergilerle giderlerinin sadece %60'ını karşılayabiliyor. Geri kalan %40'lık gideri ise bütçeden sağlanan yardımlarla sağlanabiliyor.
Elazığ Defterdarlığımız 10 ilçe mal müdürlüğü, gelir servisi ve merkezde muhakemat, muhasebe, milli emlak, vergi daireleri ve 5 tane saymanlıkla Elazığ'a hizmet vermekteyiz. Malumunuz vergi olayı bizler için çok önemli. Neden önemli? Devlet topladığı gelirlerle giderlerini karşılar. Bu giderlerin içinde elektrik, su, yol, hastane, emniyet gibi hizmetleri genel bütçenin karşılaması gerekmekte. Şu anda bizim burada Elazığ'da topladığımız vergi gelirlerinin ancak giderlerimizin %60 civarını karşılamaktadır. %40'ı genel bütçeden yardımlar şeklinde karşılanmaya çalışılmaktadır. İnşallah mükelleflerimiz de duyarlı olurlarsa, kayıt dışı çıkartabilir, vergilerimizi toplayabilirsek kendi kendine yetebilen bir il olma çalışması içine gireceğiz.
Elazığ Defterdarı Erdoğan YILDIRANER, vergi haftası nedeniyle personeliyle birlikte basın mensuplarının karşısına geçti ve Elazığ'daki tabloyu anlattı.
585 milyon liradan 734 milyon liraya çıkmış. Tabii bu bizim için düşük bir oran. Bunda en büyük etken burada büyük esnafın diğer illere gitmesi. Bizim buradan çağrımız diğer illerde görev yapan, merkezleri oralarda olan, vergi dairelerine, başka vergi dairelerine vergilerini veren mükelleflerimizin Elazığ Vergi Dairesi'ne, Elazığ'daki tahsilat şubelerimize tahakkuklarını verirlerse biz o zaman ancak kendi kendimize yetebilen bir il olacağız inşallah.
YILDIRANER, köyden kente göçün önüne geçmek içinse köyde arazi ve tarla satışları yaptıklarını kaydetti.
Çünkü neden tarım arazilerinin ekonomiye kazandırılması? Bugün köylerden ilçelere veya ilçelerden şehir merkezlerine büyük bir göç olmaktadır. Eğer ki bizim köylümüz orada kendilerine toprak edindiği zaman ne yapacak? En azından hem ekonomiye katkı sağlayacak, hem gelir elde edecek. Yeşil Kart ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın kapısından biz bu arkadaşlarımızı kurtarmaya çalışacağız.